Saygı Öztürk'ün köşe yazısı. Başlık, Didim'i karıştıran tiyatroluk olay. Didim Amfitiyatrosu C H P'li eski belediye başkanı Deniz Atabay'ın projesiydi. Aydın'ın tarihi ve turistik ilçesi Didim'de, belediye tarafından deniz kenarında yaptırılan ve iki bin yirmi ikide dönemin C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu tarafından açılışı yapılan amfitiyatro, ilçeye ayrı bir hava getirmişti. Belli günlerde belediye ve sivil toplum kuruluşlarının etkinlikleri yapılıyor, bazı günlerde ise ihaleyi alan firma tarafından ünlü sanatçıların konserleri, tiyatro oyunları için kiralanıyordu. Didim Amfitiyatrosu'nda etkinlikler eksik olmuyordu. C H P'li Belediye Başkanı Deniz Atabay, ilçeye böyle bir eser kazandırdığı için son derece mutluydu. Zoru başarmış, milli emlaktan, arazinin belediyeye tahsisini gerçekleştirmişti. Yalnız amfitiyatro değil, önünde yeşil alan düzenlenip halka açılmış, plaj büyütülmüştü. Son seçimde Deniz Bey'in yerine belediye meclis üyesi Hatice Gençay aday gösterildi ve seçimi kazandı. Önce ihale, sonra iptal. C H P'nin prestij projesi iki bin yirmi ikide kırk beş milyon liraya mal oldu. Bugünkü fiyatlarla güncel bedelinin yedi yüz seksen milyon lira olduğu belirtiliyor. Yeni başkan da tiyatronun kiralanmasıyla ilgili gecikmeli de olsa ihaleye çıktı. Ancak ihale öncesi çok değişik söylentiler de yayıldı. İhale yapıldı, sonuçlandı. Ancak üç gün sonra ihale iptal edildi. Gerekçe, amfitiyatroda kayma var. Bu nedenle kullanımı sakıncalı, denildi. Kilit vuruldu. Önceki başkan Deniz Atabay'a bu durumu sordum. Şunları anlattı. O kütlenin kayabilmesi mümkün değil. Jeolojik etütleri yapıldı. Buna göre temel projesi çizildi. on yedi metrelik kat kat dolgu yapıldı. Kayma iddiasından bir hafta önce davet usulüyle belediye encümeni tarafından ihale yapıldı. Üç gün sonra, amfitiyatroda kayma var. Bu durum insanların can güvenliğinin tehlikeye sokar, gerekçesi gösterildi ve ihale iptal edildi. İptal işinde başkanın bir yakının etkili olduğu ilçede çok yaygın bir biçimde konuşuluyor. Etkinliklerin en yoğun olması gereken bu dönemde amfitiyatroya kilit vurulması çok yanlış oldu. İddia üzerine mahkeme üç kişilik bilirkişi heyeti oluşturdu. Motor suyunun taşması, rutubet, kullanımdan dolayı çıkan hatalar var, müteahhit kayma olduğu iddiası üzerine, firmalarının prestijinin sarsıldığını gerekçe gösterip belediye aleyhine dava açtı. Ayrıca ortada bir de kamu zararı var. Amfitiyatromuzun bitişiğinde tanınmış bir zincirin restoranı var. Kayma varsa, yine bizim yaptığımız restoranda niçin kayma yok ve orası açık? Başkan, dönemimizde yapılan işleri kötülediği gibi bizim dönemimizde görev yapan işçinin bile görev yerini değiştiriyor. Aslında amfitiyatromuzda kayma yok, belediyede eksen kayması var.
Belediye ne istedi? üç Ekim iki bin yirmi üçte kesin kabulü yapılan amfitiyatroda oluşan yıpranmaların, yüklenici şirketler tarafından yapılan işin gizli ayıp içerdiğini gerekçe gösteren belediye, Didim birinci Asliye Hukuk Mahkemesi'ne başvurdu. Yapının yaklaşık bir virgül beş yıllık kullanımı ile görülen hasarların oluşmasının mümkün olmadığı, bu hasarların yüklenicilerin işini gereği gibi yapmamasından kaynaklandığı iddiasında bulunuldu. Bilirkişi heyeti raporlarında gözlemlenen mimari kusurlar, diğer hataları belirtti. Ancak, kayma ile ilgili herhangi bir bölüm yer almadı. Raporda şöyle denildi. Didim, sahilde bulunması nedeniyle nem ve rutubeti yüksek bir ilçedir. Didim Amfitiyatrosu'nun da özellikle plajın hemen yanında yapılmış olması nedeniyle daha fazla nem ve rutubet oluşmaktadır. Dolayısıyla tiyatronun ikinci bodrumundaki asma tavanların alçı panelleri ile betonarme tahliyelerinin arasında kalan kısımların doğal hava akımı ile nem ve rutubet miktarının azaltılması için, asma tavanda kullanılacak malzemenin kapalı değil açık olmasının yararlı olacağı kanaatimdir. Deniz Atabay, tiyatroda kayma olmadığını savundu. Başkan ne diyor? Amfitiyatronun kapatıldığı günlerde, kapatma gerekçesinin, kayma olduğu başkanın WhatsApp yazışmalarında geçtiği belirtiliyor. Başkan Hatice Gençay, iddialarla ilgili şunları söyledi. Kayma için değil, içindeki imalatlarla ilgili hasar tespit davası açtık. Firma, yaptığı işlerden on beş yıl sorumlu. Hasar tespit davamız henüz sonuçlanmış değil. Üç kişilik bilirkişi heyetinin raporunu yeterli görmediğimiz için üniversiteden de rapor isteyeceğiz. Belirlenen eksiklikleri biz yapıp harcamaları firmaya rücu edeceğiz. Her taraf su içinde, kablolar dışarıda. Bunlarla ilgili önlem almak gerekiyor. Allah korusun üzücü bir olay yaşansa, bunun sorumlusu belediye olacaktır. Müteahhit ne diyor? Bu iddiaları bir de dört bin üç yüz kişilik amfitiyatroyu yapan firmanın müteahhidi Cebrail Tunç'a sordum. Bilirkişi raporunun ortaya çıktığını, yaptıkları işlerde bir hata olmadığını, yıllardır benzer işler yaptıklarını, yapımda hiçbir şeyden kaçınmadıklarını söyledi. Tunç, şunları ekledi. İhaleyi başkası alınca, kayma var, deyip ihaleyi iptal ettiler. Bilirkişi raporunda kaymayla ilgili tek bir kelime yok. Olmayan şeyi ne diye yazsınlar? Belediyeden yaklaşık otuz milyon lira alacağım var, ödeme yapılması için başvurumu yaptım. kırk beş yıllık bir firmayız. Yapılanlar firmamızı itibarsızlaştırmaya dönüktür. O yüzden haklarında tazminat davası da açıyorum. Bilirkişinin tespitleri orada. İstedikleri gibi bir rapor gelmeyince, şimdi üniversiteden bilirkişi istiyorlar. Nereden getirirlerse getirsinler değişen bir şey olmaz. Dedikleri gibi bir şey varsa bilirkişiler bunları niye görmemiş, raporlarında yazmamış?
Başkan hanımın amacı, önceki başkan Deniz Atabay'la hesaplaşmadır. Deniz Bey döneminde belediyeye iş yapan müteahhitler parasını istemeye gittiklerinde, gidin paranızı Deniz Bey'den alın, diyor. Böyle bir şey olabilir mi? Madem kayma varsa, tehlikeliyse Aydın Üniversitesi'nin mezuniyet törenini niçin amfitiyatroda yaptırdı ve kendisi de törene katıldı? Amfitiyatro ile ilgili konuşmalar, ortaya çıkan belgeler, Didim'deki söylentiler tam anlamıyla tiyatroluk. Bu yazı Saygı Öztürk'ün köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza hala abone olmadıysanız, abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmanız ücretsiz olarak sürdürdüğümüz yayınlarımızı devam ettirebilmemiz için çok önemli. Son olarak bizi hangi şehirden veya hangi ülkeden dinlediğinizi yorumlara yazabilir misiniz?